Masa başı işinde çalışanlar, Covid sebebiyle evlerinden işlerine devam edenler ya da ben spor yapamıyorum, vaktim yok, metabolizmam yavaş çalışıyor diyen kişiler. Size bugün Thermoburn isimli çok güzel bir üründen bahsedeceğim. Bir önceki videomuzda vücudumuzu yağ yakımına hazırlayıp toksik maddeleri atmıştık. Şimdi ise Thermoburn sayesinde sağlıklı bir şekilde kilo vereceğiz. Peki bunu bu arkadaş nasıl yapıyor? Yeşil kahve ekstratı, yeşil çay ve kafein ile yaktığımız kalori miktarını arttırıyor. Yani aldığımızdan daha fazlasını yakıyoruz. Kırmızı biber ekstratı ve ahududu ketonu ise kahverengi yağ hücrelerini parçalıyor. Ayrıca krom pikolinat sayesinde iştah kontrolü sağlayıp tatlı ihtiyacımızı baskılıyor. Peki biz bunu nasıl kullanıyoruz? Ana öğünlerimizden önce, yani saat 11 ile 5'te alıyoruz. Ancak hipertansiyon, hipertiroidi ve taşikardi gibi problemi olan kişilere çok önermiyorum. Yine kullanmadan önce bir uzmana danışmanızı tavsiye ediyorum. Ürünü düzenli kullandığınız takdirde çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. İnşallah faydalı bilgiler olmuştur. Herkese iyi günler.